hop girdim işte içeriye. Oh, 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 oh. Noel babanız geldi çocuklar neredesiniz? Gelin bakalım size şekerler getirdim. Oh, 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 oh. i̇şte girdim hediyem de gelsin. Oh, hediye de geldi. Evet şimdi çocukları bekleyelim. Oh, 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 oh. oh bu hediye paketlerinin içindeki şekerleri değiştireyim. Başka şekerler koyum. Elleri yüzleri değsin yamusun. Oh. At at mat. nereye şey. gitti ya? burada baba. Burada mı? Baba hediye. Baba Hadi içine bakalım mı baba? Sevgiliniz Ben bakayım da. Ben vereceğim 4 oh. tane. ye yeah. Oh, şeker. Kim verdiyse, kim koyduysa. Hediye kim getiriyordu? Bu bir tanesini de annen yesin tamam mı? Bir de aslan besin. Bu ne? Ne oluyor bana ya? Sizde de bir var mı bu Evet. Ağzım yuyun Yüzüm yamuldu mu ne Ow. Ne oldu bize ya? Evet. Vatan. Vatan elinizden bir bezciye bak. Benim kitem ay. Evet. Ne? Evet. Annenizi çağıralım. Başın doyur. Evet. Ne oldu? Evet. Ne Çocuklar neden çağırıyorsunuz beni? Aa! Bu haliniz de <laughs> böyle. Aa, ağızlar yüzleri olmuş bunların ya. Çocuklar ne oldu size Ahmet? Bilmiyorum. Şeker yedikten sonra böyle oldu. Aa, ne şekeri? Şeker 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 nerede çıkmış ya? Ben, ben görmedim. Ne? <laughs> Kim koymuş acaba şekeri? Bir de sen koydun <laughs> zaten. yok ya görmedim <laughs> ben şeker falan. Aa, şunların yüzlerine bak. Ay ne yapacağım ben şimdi? Aa, Fatma. Ay iyice yamulmuş. Ahmet çok çirkin olmuşsun. <laughs> yok çok çirkinsiniz ya ağzınız yüzünüz bir tarafa gitmiş. Aa şunlara bak ya Ahmet Bey sizi nasıl kurtaracağım? Allah Allah Şuna biliyorum. bak. Şuna bak. Benim de benim tipimden böyle. Evet. Ya üçünüz de aynısınız. Aklıma bir fikir geldi. Dur bakayım. Şu yastığı vursam düzelir misiniz acaba? Allah Allah Dur Ahmet'le başlayalım. Ahmet düzeldi. Ahmet, düzeldi. Şimdi bunlar tabak ben düzeldim ben. Gördün mü? Ay. İyi düzeldim ben. Ah Şunları da burada. Tamam bunları düzelteyim. Dur bakalım Hülüsiyiz de düzeltelim. Önce yastık havasını bırakayım. Bakalım Hülüsi düzelmiş mi? Evet düzelmiş. Ay. Aa abba baba. Aa abba kaldı? Hadi bakalım onu da düzeltelim. <laughs> Fatma'yı da düzeltelim. Bir, iki, üç. <laughs> Fatma düzeltin bakalım nasıl ben düzelmedim. Ne diyorsun Fatma düzelmedin mi? Aa, bizi mi kandırıyorsun Fatma düzelmişsin. <laughs> hadi bunları çöpe atalım bence. Evet atalım mı? Evet evet yine ağzınız yüzünüz yamulur. atın hadi. Hadi bakalım atın hadi at. koş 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 koş. Sesler de nereden geliyor? Hulusi, anneciğim ne yapıyorsun? Ne oynuyorsun? Ne oynuyorsun? Ama şarjda oynuyorsun, bakar mısın? Anneciğim şarjda oynama. Hadi kapat anneciğim. Hadi Hulusi. Hulusi, sesler duyuyor musun? Ha, şarkı geliyor. Anneciğim nereden geliyor balkondan ay, gel bakalım ya balkondan acayip sesler geliyor gel Hulusi gel gel yanıma gel ay ne var acaba balkonda ses de gitti ya geliyor gel gel de bakalım gel kim varmış balkonda ay kim geldi acaba Hulusi ya <gülüyor> <gülüyor> biraz, biraz biraz kalp şeyler olmasın tane evet, öz pirma. <laughs> Bra Stars karakteri. Evet. Anneciğim bak ben sana dedim ne şarjı oynama diye. Bak görüyor musun balkona gelmiş. Acaba bize ne istiyor Hüleyse? ki. Evet. Anneciğim bu kötü karakter mi? Evet yumruklu ya. Ne? Evet. Anneciğim içeri girerse? İnşallah <laughs> <laughs> geliyor. Hüleyse yanında kimi getirmiş bak arkadaşını getirmiş. Kit. Kit mi bu? Evet. <laughs> tehlikeli. Çok şöyle, bir tehlikeli bu. ne yapıyor? Şeyler atıyor bir de üstümüze atlıyor tırmıklıyor. Ya evet. ay anneciğim ne yapacağız şimdi ya? Bir de şurada dumanlar da Gel kapıyı örtelim en iyisi. Ay içeri giriyor. Giriyor içeri giriyor en iyisi. Bak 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 ay girdi. İçeri girdi en iyisi ne yapacağız şimdi? Bittik bittik. Ya hadi en iyisi kaçalım biz buradan. Evet hadi lan geç, diğer odaya geç, diğer odaya Anne. Saklan. Hadi anneciğim saklanalım Anne. bulayım. Aa Fatma. Fatma gel anneciğim gel. Burası Karakterleri Karakteri Sesliyim. geldi işte Burası. Ya ne olacak ki? Burası da karakterleri geldi iki tane. Üç tane. Üç tane miydi? Evet. Diğerini görmedim ben. Bak Hulusi görmüş. Neydi atları? Söyle atlarını. Elf, Pilimo, Başka? Kit. Evet üçü bir gelmişler. Ondan sonra da saklanın. Onlar sever bizi. Ne? Şöyle müzik çalıyor atıyor şöyle. Şöyle şey dövüşüyor bizle. Ya ne yapacağız peki? Yine tırmalar bizi. Ya içeri girdiler ama diğerini görmedim. Diğeri de şimdi gelir bizim yanımıza. Ay Enis susak olur. Diğeri çok hızlı. Gel gel gel. Şuraya eğilelim bizi görmesin o zaman ya. Ay. Her tırmalı bir sesi ne biliyor musun? Zıplıyor bizim Ezer abi ya. Ay bakalım inşallah bizi bulamaz. Po Sesi söyle. Boca, can atıyor. <laughs> can atıyor. <laughs> Çocuklar ses geliyor duyuyor musunuz? Şey, ses sesi. Bakayım şu. Ay tam yanında Fatma. Biraz daha geri kızım seni fark etmesin. <laughs> Bunun adı neydi? Poco. Poco. Bu nasıl tehlikeli bir çocuklar. E, evet, dans bize şey. Hayır mü ne yanımıza geliyor? Bize müzik atıyor, müzikten bir şey oluyor. Fatma tam yanında kızım. Heykel gibi duracak. Ay inşallah gitmez bizi. Ay oynuyor mu bu? Anne heykel gibi dur. Ay diğer gitti çocuklar. <laughs> Bakın hey, kim geldi? geldi o? Evet o ne yapıyor? Anne, bu yumruk atıyor bizi, bizi donduruyor. Ya inanmıyorum ya, geldi geldi. <laughs> Fatma, Fatma'yı dondurdu, Hüriyesi. Ay, Hüriyesi de dondu ya. Ya beni de donduracak yoksa. <laughs> Fatma, Fatma kendine gel anneciğim. Anne, kendine geldim ben. Ay ne oluyor? kızım. Anne. Ay ele geçirdi galiba. Ele geçirdi galiba. Hulis ne yapacağız? Şunu hareketlerine anne. bak. Bize zarar verme tamam mı Fatma? Ay ne yapıyor bak bak. Ay. <laughs> Kendine gel Fatma yapma. Ah. Ay kaçalım Elise. Elise burada. anne Gide, kaç anneciğim. kaç. Anneciğim kalkalım ya. Kalkamıyoruz da dondurdu mu bizi ne yaptı? Hadi anneciğim yavaş yavaş gidelim. Hadi kalksana öyleyse. Anne hareket etme. Gördün mü yaptığını? <laughs> ne oldu ya? Öler izi çıktı. Ay Fatma kızım ne yaptın böyle cama? Ay elin izi çıkmış gerçekten. Aa, gördün mü Hülyesi ne yapıyor? Bizi tırmalayacak. Ay, balkondan, balkondan mutlu edecek mi? Evet onu sıkıştıralım gel. Bu burada dursun gel. İyi akıl ettin. Hadi bakalım. Gel gel gel. Ana geliyor anne geliyor, geliyor, geliyor Ya bizi sıkıştırdı görüyor musun? Aa kapıyı açtı. Ay. Ya elindeki yüzüğü gördün mü? O yüzüğü çıkarmamız lazım. Galiba o sihirli yüzük. Dur hadi. Elinde yüzük var mı? O yüzüğü çıkarmamız lazım. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Ver o yüzü. Ay düştü Ay. yüzü. Yüzü ne al oldu? anneciğim. Bu ne ya? Ver onu ver ver. O Ay, sihirli yine, Takayım bir tane. Hayır hayır. Peki. Ay Fatma bizi <laughs> çok korkuttun kızım. <gülüyor> Niye <laughs> dönüştü polisi <Hulusi>, sen söyle. <laughs> Brastar <Brothers> karakterlerine dönüştün. <laughs> Ya sen yaptın bak gördün mü? Bak bu sihirli yüzüğü sana takmışlar. Bunu hemen yok etmemiz lazım. Aa şimdi hatırladım. El Prema beni dondurmuştu. Geri kalanı hatırlamıyorum. Evet o zaman zaten kendinden geçtin. Bizi kovaladın korkuttun. <laughs> bu yüzüğü hemen saklamamız <gülüyor> lazım. Hüleyse <laughs> al bu yüzüğü hemen çöp at. Hadi koş. <laughs> koş. Hayır takma. Aa. <laughs> <laughs>